Beşiktaş. Kankilini. Beşiktaş. Fener. Beşiktaş. Fener. En, en büyük kim? En büyük kim beşiktaş. koçum? En büyük kim? En büyük kim? En büyük kim? Koçum. Bir daha bağır. En büyük Beşiktaş. Aferin lan. En büyük Beşiktaş. Koçum benim. En büyük kim? En büyük kim? En büyük Beşiktaş. Fener. Beşiktaş galiba. Vallahi Fener. Ben bir tane daha. Aferin lan kalam. Beşiktaş. En büyük kim? Beşiktaş. Fener bak ben bir tane daha. Beşiktaş. Aferin lan. En büyük Beşiktaş. <laughs> en büyük kim Beşiktaş. Fener maçı lan. En büyük Beşiktaş. Fener maçı. Beşiktaş. Lan ee, en büyük kim? Beşiktaş. Aferin koçum. En büyük kimmiş? Fenerbahçe. En büyük kim? Beşiktaş. Adam Sen söyle. Siktir lan. Beşiktaş. En büyük. Beşiktaş. Fener lan. Beşiktaş. Beşiktaş koçum en büyük. Bir siktir çek Siktir çek lan. Sen çek. Siktir lan. Hadi lan. En büyük kim? Koçum benim. Bana kümür öğretmeyin abi. Bana kümür öğretmeyin. En büyük kim? Kendisi öğretmeyin. Fener, fener. fener desene, Fener desene. En büyük Fener. Çok ciddi lan. En büyük siteler. Beşiktaş. Ya. Fener diyor bu. Aferin, aferin. Aferin, aferin lan. Aferin, aferin, aferin. lan. Aferin. Fener. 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 En büyük kim? Beşiktaş. Bir de de. He? Fener desene en büyük. Çiçiktir çekiyor. En büyük Fener. En büyük. Siktir lan. <laughs> Siktir lan. <laughs> Siktir lan. <laughs> Siktir lan.